Zülal Kalkandelen, Güvensizlikte istikrarın markası AKP. Yandaş medya yazıyor, 24 Mart geliyor. AKP'nin 2019 Aralık ayında İnandığın Yolda Yürü sloganıyla başlattığı süreci tamamlaması bekleniyor. 7. Olağan Büyük Kongre'de bu kez Türkiye için güven ve istikrar sloganıyla ülkenin en acil ihtiyacını gidermeleri bekleniyor. 19 yıl sonra artık biliyoruz ki istikrarı yani iktidarı korumak için yapmayacakları şey yok. İnsan hakları eylem planı ilan ederek halkın oyuyla seçilmiş milletvekillerinin vekilliğini hukuku ihlal ederek düşürecekler, parti kapattıracaklar ve böylece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meşru zeminde siyaset yapanlar dışlanacak. Ana muhalefet partisinin 5. kol faaliyetleri içinde olduğunu söyleyerek kutuplaştırıcı siyaset yöntemi izleyecekler. Dinci, etnikçi ve ikinci cumhuriyetçilerle el ele verip ulus kavramını faşist şovenizmle karıştırarak içinde ırkçılık barındırmayan andımızı tarihe gömecekler. Böylece emperyalizmin ve siyasal İslam'ın karşısında dimdik duran ulus bilincini ortadan kaldırınca yerine ümmet olgusu geçirilecek. Adında Atatürk olan her şeyi, laik cumhuriyet izi olan her uygulamayı yok etmek için çabalayacaklar. Kadınlar her gün şiddet yüzünden canından olurken şiddeti önlemek için en etkili hukuki belge olan İstanbul Sözleşmesi'ni Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle hukuka aykırı bir şekilde feshedecekler. Anneliği reddeden kadın eksiktir, yarımdır diyerek kadının var olma nedeninin doğurmak ve çocuk bakmak olduğu algısını yayacaklar, en az 3 çocuk dayatmasını sürdürecekler. LGBTİ artı yok öyle bir şey. Bu ülke millidir, manevidir ve bu değerlerle geleceğe yürümektedir diyerek LGBTİ artı vatandaşları yok sayacaklar. Her muhalifi susturacaklar, hiç farklı ses çıkmayacak. İktidarı eleştiren yazar, gazeteci ve aydınları hapse gönderecekler. Hatta bazıları evinin önünde dövülecek, silahlı saldırıya uğrayacak. Ekonomi reform paketi açıklayıp makyajlanmış söylemlerle reform kelimesinin içini boşaltacaklar. Ne iş ne de aş sağlanacak. Geçinemediği için isyan eden esnafı tehdit edecekler. İşsiz kalan müzisyenler intihar ederken iktidar yandaşı şarkıcılar TRT ekranlarından indirilmeyecek. Kafeler, restoranlar salgın yasakları yüzünden aylarca siftah yapmadan kepenk indirmek zorunda kalırken aynı anda lebalep AKP etkinlikleri yapacaklar. İktidar yandaşları sıraları gelmese de aşı olurken halk aşı beklemeye devam edecek. Binlerce insan KHK ile haksızca işinden olurken laikliği hedef alanlar, şeriat isteyen tarikat ve cemaat mensupları devlet memuru olarak halkın vergileriyle maaş almaya devam edecek. Aileleriyle birlikte tatil yaptıkları, kardeşim dedikleri Esad'a birden terörist Esed diyecekler. Bu fakir bu görevde olduğu sürece o teröristi alamazsın diyecekler. Rahip Brunson 9 ay sonra serbest kalacak.
Hukuksuz bir şekilde atanan rektörü haklı olarak protesto eden öğrencilere terörist diyecek, hükümetin politikalarına karşı olan herkesi ya vatan haini ya da terörist olarak damgalayacaklar. Tarihi yerler, sulak alanlar, doğa harikası mekanlar, ormanlar ve meraları birer birer yapılaşmaya açarak ülkeyi betona gömecekler. Yerli ve milli söylemini ağızlarından düşürmeyecekler ama patatesi, makarnayı, buğdayı bile ithal edecekler. Hayvanlara yönelik şiddet tavan yaparken hayvan hakları yasasını bekletecekler. Verilen sözlerden dönülmesine karşın devrim gibi yasa yapıyoruz diyecekler. Sonunda ne olacak? Cemaatle yıllarca el ele yürüyenler çıkar ortaklığı bozulunca FETÖ tarafından kandırıldık iddiasında bulunsa da kendileri de halkı kandırmaya devam edecek. Yandaşlar dışında kimse nefes alamasa da ülkeye güven ve istikrar getireceklerini vaat edecekler. Ülke çapında tüm meydanlar Love Erdoğan panolarıyla donatılacak. O, karşısındakilere komünist vatan haini, dönek, terörist, haşhaşi, sapık, ahlaksız, nebbaş, edepsiz, müfteri, illet, bahtsız bedevi, alçak, cibilliyetsiz, namussuz, aydın müsveddeleri, ananı da al git, o kadın kız mıdır kadın mıdır bilemem, affedersiniz Ermeni, mezarlık soyguncusu, kandan beslenen vampir, ağzından salyalar akıyor, çapulcu derken, halkın yaklaşık yarısının tercihi olan ittifakı zillet ittifakı diye anarken ne halka güven verecek ne de ülkede istikrar sağlanacak. AKP olsa olsa güvensizlikte istikrarın markası olacak. Zülal Kalkandelen.